Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed Efe Arslan. Bugün sadece DYNAMİKE ile oynayacağım abimle birlikte savaş topunda.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, dalga geçiyor da kendisi.
Hayır, dalga geçmiyorum. Merhaba dedim. İnandık.
Aynen.
Ben Efe'den daha güzel oynadığım için kıskanıyor beni arkadaşlar.
O eskiden de galiba.
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Bu neydi o zaman? İki kişi tuttum.
<laughs> Kesin.
Uy.
Hiçbir şey yaramıyor ki o yıldız.
Vallahi senin hayatını bile kurtarıyor. Bir de böyle eğleniyorum.
Üçüne birden mi değdirdin?
Hı hı.
Galiba sen oynamayı öğrenmişsin.
<laughs>
Çünkü ben önceden daha güzel oynuyordum.
Aynen.
Ama önceden.
Evet, o doğru.
<laughs>
Vur. Vur. Vursana ya. Pu. Ay.
He, attınız.
Ben trick shot deneyeceğim.
O ne?
Yani havalı atma diyeyim.
Oo.
<laughs>
At at at.
Ama ultimin olması gerekiyor.
At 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 at.
Uy. Bu. <laughs> Yani ultim olmadan böyle yapabiliyorum.
Sıra bende. Oo, yıldız oyuncu.
Evet. Benden başka yıldız yoktur da.
Sanırım bu hangi hesap? Benim kastığım mı?
İkimizin kastı.
<laughs>
İstersen aksesuar var. Şuraya at.
Hayır şey
Orada çünkü atıcı var bak. Oradan atıyor.
niye öyle kolay bir golü bu yaptı?
<laughs> Yaz kazanırsanız ben alacağım.
Ama kazanmak istemiyorum.
Aa, yine gidiyor. Ana geldiği gibi öldü lan şimdi. Onun interneti kötü herhalde. Donup donup yok.
Atma. Sayende yendik.
<laughs>
Yıldız oyuncu benim ama.
Hayır. Aynı. Bak.
Hadi
Ana sen bunu seçmişsin.
birer el daha oynayalım hadi.
Birer değil, biraz oynayacağız işte.
Mesela ne kadar?
Onu bilmiyorum.
Tamam. Dondur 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 dondur. Güzel, iki kişiye de. O ölmüş. Bu aksesuar yeni mi geldi?
Aha. Yani o kadar da yeni değil. Bana çıkan mesela bir sürü oldu. Ah ah.
Önceden aksesuar diye bir şey yoktu da.
O da değilse çok mükemmel oldu. Lan zıplarım sandım. Hop. Hop. Ölmedi lan. Uy, uçamadım. Ayıya bak. Ana Edgar mı vardı? Kendine niye can basmıyor ki ultiyle ya? Konuşsana.
Ne konuşuyor seni izliyor mu?
<laughs> Ah. Ayağım kaşınıyor. Puh. <laughs> Ama ayağım kaşınıyor.
Gol yediniz sanırım. Ne oldu?
Ayağım kaşınıyor.
Ne oldu? Yeniliyor.
Ama ayağım kaşınıyor.
Bu beni ilgilendirmiyor. Sanırım biraz tutturamadın işte. <laughs>
Peki ya şimdi?
Adam düz yürüyordu zaten.
Evet. Kudur.
Hadi duvardan çarptı bak.
Zaten öyle yapacağım.
Oo, ne güzel hareketti.
Zıplasaydım daha güzel olurdu ama.
Sanırsam Dynamite'ımız oyuncu. Ama takımın öldü sanki. Güzel mi?
Sağ ol ya, bu kadar hemen gerek yok.
Bence var. Çünkü mükemmel oynuyorsun.
Ama harbi çok güzel oynadım abi. Evet.
At golü. Aradan atardın var ya.
Atamadım adam. Aradan gitmez ya, uzak ora.
Derdi.
Uzak ora.
Sen galiba oynamayı bilmiyorsun.
Bunu hiçbir zaman yapamıyorum ya. Kaç.
<laughs>
Polisten kaçın. Poco'dan kaçın.
Polisten kaç.
Ultisi varsa atar.
Aa, adam kucağına atmış topu. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Ne oldu lan orada? Koş, koş.
Kim o karakter?
Edgar. Yeni geldi, bilmez.
Biliyorum.
<laughs>
Biliyorum. Hı hı. Sanırsam berabere bitme vakti geldi. Aa, ver.
Ya ne güzel oynamıştım.
Sanırsam yenildiniz.
Sanırsam. Yükselteyim. 7 dakika olmuş.
Şimdi sıra bende. Biraz oynamayı öğrenmenin vakti geldi. Aa,
Hadi zıpla bak. Ben sana dedim o hayatını kurtarıyor diye.
evet, 8 bit öldürmenin vakti geldi.
Kaç canı var lan onun? Ulti atacağım mı? Ulti olmuyor ya öyle.
Olmuyor mu?
Yok. Boom. Aa! Niye ayıya gitti?
Atamadım. Kaçacak yer görmedim sanırsam.
Şuradan mı yukarı?
Ne? Ayıcık peşimi bırakırsan sevinirim.
Bir baba baskını yedik ama. Sonra ben dedim git diye gitmiyor.
Arkadaşlar ayıcık beni sallıyor.
Aa, bitmedi mi?
Sanırsam 1-0 yeniliyoruz. Efe beni rahatsız ettiği için oynayamıyorum arkadaşlar.
Aynen.
Kıskandığı için rahatsız ediyor.
Şu an yan yana oturuyoruz ama. Yatıyoruz hatta, oturmuyoruz.
Ya stun attım. Bizim takım çok kötü.
Çok mu kötü?
Ezikler.
Noobs.
Sanırsam 2-1. Ya bizim adam geldiği gibi öldü ama.
Sen niye hareket etmiyorsun?
Oo, kaleci.
Ama arkadaşlar takımım çok kötü.
Dur bak, ben çok zeki olduğum için bu yıldız gücünü almayacağım.
Samsam.
Neden? Çünkü duvar, yani ilk başta başladığımızda şu duvar tam atışçılar için. O yüzden karşıda da tik olabilir. Benim ultim de ona tek atacak. Evet, gerçekten tik varmış.
Gerçekten ama vuramadım.
<laughs> Çok zekiydim ama. Maalesef işe yaramadı.
3000 IQ bir. 3000 IQ'sun ama işe yaramadı.
<laughs> İyi. <laughs> Ne yapıyorsun? Aa, adam var orada. Yokmuş. Dur dur şundan yavaş yavaş. Hayır hayır hayır. Lan nasıl yiyorsunuz onu ya? Onu nasıl yiyorsunuz ama ya? Takım çok kötü. Onu nasıl yediniz ya? Hiç mi aklınıza gelmedi? Puh. Hadi gel, sanki yetişecek.
Aa, atıyordum.
<laughs> Oradan giderdi biliyor musun?
Hı hı.
Oh. Oh. Ana 80 canı kalmış. Bak şimdi. Evet, istediğim şey olmadı. Hiç mi aklıma gelmiyor ki yani? Haha. At. Ya atsana. Ay.
Galiba yenildiniz.
Galiba.
Bitti.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye.
Kendinize iyi bakın.
Hadi bay bay.
Bay bay.